Sosyal sigortalar mı canım? Şimdi ben bilinçli bir vatandaş olaraktan anam bir ihbarda bulunacağım anam. Cennet Mahallesi, Cennet Mahallesi var. Cennet Mahallesi Kıraathanesi. Ha var ya, ha. Kaçak işçi çalıştırıyorlar anam orada. Sigortası yok. Adı Abbas'tır anam. Anam lütfen abicim yani canını yiyeyim senin, olaya el koya. Ben mi anam? Ben bir dostum ha. Saygılar, hürmetler. Güle güle Abbas. Güle güle sana. Seni çok özleyeceğiz, yolun açık olsun.
Selamun aleyküm beyler.
Merhaba Muharrem abi.
Merhaba Muharrem. Hepsini biz içtik ya.
Ben de.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Hoş geldin patron. Çok iyi çay sattım bugün. Bak sağ olsun arkadaşlar durmadan içiyorlar. Yani sünger hesabı.
Oo, sağ olsunlar, sağ olsunlar. Ellerine sağlık Abbas Usta.
Eyvallah. Hadi be abicim be. Hadi be abicim be.
Garson.
Buyurun. Benden cennet kuşu çay mı abicim? Hemen getiriyorum.
Yo yo, hayır hayır. SSK'lı mısınız siz?
Ne kalı? Yok ben SSK'lı değilim ama bana bulaşanları SSK'lık yapıyorum. Yani hastaneyi boylarlar hesabı yani. Bilmem anlatabildim mi? Limon sıkmaca.
Ne oluyor beyefendi?
Biz Sosyal Sigortalar Kurumu'ndan geliyoruz. İş yerinizde sigortasız işçi çalıştırdığınıza dair ihbar aldık.
Daha yeni olduğu için sigortasını yaptıramadık tabiatıyla.
Sigortasız işçi çalıştıramazsınız.
Size uyarı cezası veriyoruz. Sigortasız işçi çalıştırmaya devam ederseniz ticarethaneyi kapatmaya kadar gider bu iş.
Benim çalıştığım yeri kim kapatıyor? Boğarım sizi. Yapıştırırım sizi.
Abbas, Abbas, Abbas yapma be.
Ne oluyor burada? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne oluyor burada?
Bırak.
Yürüyün karakola. Hadi karakola.
Memur abi.
Hadi.
Memur abi.
Hadi karakola.
Şapkamı alayım abi. Şapkamı kaldı abi.
Gel.
Komiserim.
İyi günler komiserim. Anam beni çağırtmışsın, hayırdır?
Pembe.
Hı.
Otursan iyi olur. Pembe, sana kötü bir haberim var maalesef.
Kötü bir haber mi dedin anam? Ne oldu? Yoksa Ahutubay'la Meriç mi ayrıldı? Anam gördün mü baba? Çok yazık oldu vallahi. Gerçekten üzüldüm bak şimdi.
Saçmalama be kadın. Ne alakası var? Bu ondan daha kötü bir haber.
Banu Alkan yeni kaset mi çıkartıyor yoksa? Vay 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 vay. Eyvah eyvah.
Yahu kadın, sen magazinle kafayı mı yedin ya? Çok daha kötü bir haber. Kocan Abbas'ı içeri tıktık.
Ne dersin anam, ciddi mi dersin?
Abbas herkese Cumhurbaşkanı beni affetti demiş ama aslında yalan. Abbas infaz yasasından çıkmış.
İnfaz yasasından çıkmış mı diyorsun?
Evet, infaz yasasından.
Hı.
Bir suç işlememesi lazım. Çünkü en ufak bir suç işlediği takdirde eski cezası da eklenecek.
Deme. Deme.
Pembe.
Hı. Cehennem ağzından bal damlıyor.
Çok daha üzücü bir şey söyleyeceğim. Abbas yakında mahkemeye çıkacak ve büyük bir ihtimalle hapse gönderilecek.
Allah! Anam vallahi yaşadım ha.
Allah Allah! Kocası hapse girecek diye sevineni de ilk defa görüyorum.
Kurban olsun Pembe.
Aa.
Hep böyle güzel haberler vermek için beni çağır anam sen. Allah! Allah!